Serkan abi, Galatasaray böyle bir kadro kursa 5 büyük ligde ve Şampiyonlar Ligi'nde ne yapar?
Kadro da mükemmel yalnız. Bu transfer söylentileriyle yapılmış bir kadro değil mi?
Aynen abi.
Tamam, yolla gelsin.
Başlıyorum. Serie A.
Serie A'da bence bayağı çekişmeli olur. Ama şampiyonluğa oynar bence Galatasaray.
Lig 1.
Yani Lig 1 kime getirsen getir, Paris Saint-Germain artık oraya ambargo koydu. Bu ne kadar sıkıcı bir lig yani. En son ben Juninho zamanı izledim. Daha da Lig 1'i izlemedim.
Bundesliga.
Bundesliga ile Bayern Münih'le şampiyonluk yarışına girer. Kendi aralarındaki maçlar belirleyici olur.
La Liga.
La Liga da riskli ama La Liga biraz daha zor. Barcelona ve Real Madrid'i bu kadroyla yıkamaz.
Atletico Madrid'e meydan okur mu?
Onu okur.
Evet, o zaman Premier Lig.
Premier Lig işin zor kısmı. Bu sene mesela Tottenham, Manchester kötüydü ama Premier Lig o. Yani orada Newcastle, Nottingham hepsi var. Şimdi girer.
Sence ilk 6'ya girer mi?
Bu kadro girer. Çünkü bu kadroda Premier Lig'de tecrübe edilmiş çok isim var yani. Ya da diğer 5 büyük ligde oynamış iyi isimler var. İlk 6'ya girer.
O zaman Şampiyonlar Ligi'ni soruyorum sana. Şampiyonlar Ligi'nde nereye kadar gidebilir? Yarı final mi diyorsun?
İşte yani bilmiyorum, bizim şimdi ne kadar kadro kursak da Avrupa'da nereye gideceğimiz belli olmuyor. İlk 24'e girer bu kadro ama ilk 8'e gireceğini düşünmüyorum. Böyle bir kadro olursa Galatasaray'da bir çeyrek final görülebilir.
İlk 8 diyorsun.
İlk 8'den değil. İlk 24'ten playoff oynar. Prime bir takım gelmezse çeyrek final oynayabilir.
O zaman izleyicilere de soralım mı abi?
Soralım. Galatasaray'ın böyle bir kadrosu olsa 5 büyük ligde ve Şampiyonlar Ligi'nde ne yapar? Yorumlarda belirtmeyi, XTG Spor'u takip etmeyi unutmayın.